Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Artık hep Minecraft videoları çekeceğim. Daha ben de Minecraft yeni sayılabilirim. Bugün sizlere kolay ev eşyaları yapımını göstereceğim. Kasabilir biraz. Biraz değil, çok kasabilir. Kasarsa zaten başka bir video çekeceğim. Yani kasarsa Minecraft videosu çekmeyi bırakacağım. Ne oldu ya? Çok kasıyor. Soartex Fanver'ı yükledim. İsterseniz bu videoyu yüklersem altta linkini paylaşabilirim. Yüklemek isteyenler için. Onun kurulumunu hakkında bir video çekebilirim. Şimdi arkadaşlar bir ev yapıyordum. Orada kalmış olabilir büyük olasılıkla. Nereye yapsam? Evimi de bu arada göstereyim. Daha bitmedi. Daha yapım aşamasında. Böyle duracak. Biraz kötü ama neyse. Orası diğer evimiz, gitmeyelim oraya. O berbat. İlk evimde o çünkü. Buraya yapalım. Kolay eşya yapımını göstereceğim. Çok malzemelerden kurtulalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk başta koltuk yapımını göstereyim. Onun için bir tane merdiven ihtiyacımız var. Meşe odunu merdivenini alacağım. Bir tane tabela alalım. İki tane koltuk şekil göstereceğim koltuk yapımı. Birincisi yanlış oldu. Böyle yapanlar var. Böyle. Bazıları da iki tane böyle yapıp böyle kenarlı yani kenarları olan bir koltuğa benzetmeyi böyle yapanlar var. Siz hangisini görürsünüz. Sonra televizyon yapımını göstereyim. Böyle kitaplıkla hoş duruyor. O kadar yeter. Çok büyük oldu. Bunu küçültelim. İstersen böyle bunun büyüğünü de yapıyorlar. Tabloyla gerçek bir televizyon görüntüsü verebiliriz. Herhalde bunlar. Neyse. Şunu da kıralım bize. Bakın. Küçük oldu ama televizyon görüntüsü oldu. Başka size ne göstereyim? Klozet yapmayı göstereyim. Şunları atalım. Onun için kazana ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var.
En sonunda bir tane blok seçin. Ne seçsem? Bunu seç. Fark etmez o. İlk başta kazanı koyduk. Sonra içine suyu koyduk. Sonra iki tane böyle koyduk. Aa, tuzak kapısını unuttuk. Sonra arkadaşlar tuzak kapısına koyduk. Tuvaletinize geldiğinizde açın. Gelin böyle yapın. Sonra sifon görüntüsü olmasını istiyorsanız şurasında bazılarının düğme oluyor, basıyorsunuz. Bu neden olmadı ya? Rezil ediyor beni ya. Rezil olduk resmen. Hah, bu ne oluyorsun, olmuyor musun ya arkadaş? Buraya oluyor. Ha, tuzak bu sefer değil. Neyse. Buraya koyun. Sifonu bununla açarsınız. Otomatik. Yorulmak istemiyorsunuz. Buraya bir tane daha bir şey koyun. Bu düğmeyi de koyun. Sifon. İşte böyle. Başka ne gösterebilirim? Başka, başka, başka. Düşüneyim. Bakayım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Zaten çok kasıyor. Ne gösterdik? Klozet, televizyon, koltuk. Başka ne göstersem arkadaşlar? Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadar. Aklıma bir şey gelmedi. Geldikçe video paylaşacağım. Görüşmek üzere.